Hoş geldiniz değerli seyircilerim. Zam sağanağı tuvalet kağıdına kadar zemberekten boşanırcasına devam ediyor. Motorin on lira sınırını aşarken süt ve ürünlerinin fiyatı da kanatlandı. An itibarıyla abartısız bütün ürünlerde asgari fiyat artışı yüzde ellinin üstünde. Dahası var, yokluk uç vermiş durumda. Türk Tabipler Birliği'nin dünkü açıklamasına göre seksen bir ilimizde beyin, sinir ve ortopedi ameliyatları serum gibi en temel malzemelerin yokluğu sebebiyle yapılamıyor. Evet, Türkiye hızla Afrika ülkeleri görüntüsüne dolu dizgin iken ülkenin tek hakimi olan Tayyip Erdoğan yine bildik teranelerini okuyor. Dün bütün bunların faili ya da sorumlusu stokçular gibi bir ifade kullandı. Nasıl yani dini de ihmal etmedi ve bu yapılan haram dedi. Pardon ama kimdir o stokçular? Hangi sektördedir? İsim versene. Hayır, kimi ve neyi kastettiği belli değildir. Hayali bir düşman yaratıp onu hedefe oturtuyor. Amacı her zamanki gibi suçu başkalarına atmaktır. Kendisi adeta günahtan yani sorumluluktan münezzehtir. Ayrıca istediğine istediğini söylüyor ama birisi karşılık verdi mi hemen yargıyı devreye sokuyor. Hatırlayın, iki sene önce soğan ve patates depolara konuluyor denilerek üreticileri terörist ilan etmemiş miydi? Pardon ama tarım ürünlerini depoya, siloya kaldırmazsan nasıl saklanacak ve iki üç ay sonra toplum, millet ne yiyecek? Ayrıca stok yapılıyor ise yönetemiyorsun demek. Zira bunun açıklaması üretim planlamasının olmaması. Özetle içi boş yani propaganda amaçlı stokçuluk ifadesi aslında çaresizliğin, tükenmişliğin ve de yönetememenin itirafıdır. Bu arada faiz ve nas tartışmalarında gıkını çıkarmayan Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın dün yine stokçuluk haram diye fetva verip ortaya çıkması İslam'a verdiği zararların yenisidir. Yahu senin misyonun siyaset yapan Tayyip Erdoğan'ın demeçlerini kitaba yani Kur'an-ı Kerim'e uydurmak mıdır? Değilse sürekli aynı şeyi niçin yaparsın? Amacın eğer siyaset yapmaksa çıkar cübbeni, gir A K P'ye ve dine, diyanete zarar verme.
Değerli dostlar, yönetimdeki faciayı resmeden yeni bir veri daha aktarmak istiyorum. Tarih yedi Eylül iki bin yirmi bir, yani takriben iki buçuk üç ay önce hazine ihalesinde beş yıllık faiz yüzde on yedi nokta altı idi. Dün tarih sekiz Aralık'tı ve beş yıllık faiz tamı tamına yirmi iki onda yedi oldu. Yani devlet beş puan daha pahalıya borçlandı. Dikkatinizi çekiyorum, bu süreçte Merkez Bankası faizi dört yüz baz puan düşürdü. Öyleyken hazinenin ödediği faiz geri eksilmedi, tersine arttı. Oysa amaç borçlanmada faizi düşürmekti. Lakin tersi oldu, yani beş puan yükseldi. Bunun okuması faizi düşürdüm demekle düşmenin olmadığı ve olamayacağıdır. Güven, itibar, istikrar olmayınca görüldüğü gibi alınan kararların geçerliliği olmuyor. Keza hazineye yüzde yirmi iki onda yedi faiz ile borç veren bankalar inşaata, diğer sektörlere niçin kredi verip riske girsin? Bunun okuması faiz indi yatırımlar patlayacak ifadesinin palavra olduğunun teyidi ve tescili değil mi? Bir diğer tuhaf görüntü ise Tayyip Erdoğan'ın Devlet Denetleme Kurulu döviz artışını araştırıyor açıklamasıdır ki bu da ses bombasıdır. Faizi enflasyonun altına çekersen tasarrufçu kendini korumak için eşyanın tabiatı gereği farklı enstrümanlar arayacak ve dövize yönelecek. Bunu bilmek için de allame olmak gerekmiyor ve Türkiye'de olan aynen budur. Halbuki sırf algı yaratma adına Devlet Denetleme Kurulu gündeme sokuldu. Oysa bu kurulun görev alanı ve devreye sokulması gereken hadise yüz yirmi sekiz milyar doların nasıl buharlaştığı olmalı. Ancak Erdoğan bu ortaya çıksın istemedi, istemiyor. Tersine ortaya çıkarmak isteyen Merkez Bankası eski başkanı Naci Ağbal'ı gece yarısı bildiğiniz gibi kovdu ki niye kovdu sorusu hala cevap aramaktadır. Sonuç ortadadır. Bedevilerden para dilenen Türkiye fotoğrafı ile karşı karşıyayız. Bu arada bizi takip edenler hatırlayacaktır. Birleşik Arap Emirliği'nin Aselsan ile savunma sanayi şirketlerine talip olduğunu çok önceden duyurmuştuk ki bu haberimiz Bloomberg tarafından da doğrulandı. Amerika Birleşik Devletleri'nin yayın organı Birleşik Arap Emirliği heyetinin Aselsan'ı ziyaret ettiğini aktardı. Aselsan yönetimi ise dün satış yoktur şeklinde bir açıklama yaptı ancak Yapılan ziyaret için hayır böyle bir şey olmadı demedi diyemedi. Değerli dostlar, gelelim Devlet Bahçeli'nin Müge Anlı'yı aramasına. Basına yansıdı. Milliyetçi Hareket Partisi lideri ödül alan A T V magazin programcısına hem telefon etti hem de yazılı mesaj gönderip kutladı. Normal bir şey diyebilirsiniz. Ancak Müge Anlı siyasi, tarihi ya da ekonomik program yapmıyor. Tam tersine reyting uğruna inanç ve örf ile bağdaşmayan sosyolojik düşüklükleri, çarpıklıkları sergiliyor. Başka bir ifadeyle toplumsal ahlakı sabote ediyor ki bu benim şahsi gözlemim ve hükmüm değil. Müge Anlı ve benzerlerinin programlarından RTÜK'e şikayetçi olan milyonların ortak kanaatidir. Evet, o programlarda kim kimin karısını kaçırdı, affedersiniz kim kimin ırzına geçti gibi mide bulandırıcı konuların reyting uğruna istismarları var. Buradan hareketle milliyetçi, mukaddesatçı bilinen Devlet Bahçeli'nin böyle bir programı yapan Müge Anlı'yı arayıp tebrik mesajı göndermesi hakikaten açıklamaya muhtaçtır. Öyle çünkü toplum ve ahlak adına beklenen Devlet Bahçeli'den tam tersi tavırda olmasıdır. Edilen telefon o yayınları teşvik şeklinde yorumlanacağı gibi RTÜK'ün M H P'li temsilcileri de o programda kıyamet kopsa bile bundan böyle asla ceza veremeyeceklerdir. Kavrayamadığım bir başka şey ise Türkiye yanıp yakılırken Devlet Bahçeli'nin bu gibi şeylerle vakit geçirmesi ya da uğraşmasıdır. O kadar işi gücü olan veya olması gereken Bahçeli nereden bilir Müge Anlı'yı ve ona telefon etmeye zaman ayırır? Ben Devlet Bahçeli'nin yerinde olsam öylelerini aramak yerine baş sağlığı için şehitlerin ailelerini arar, zamanımı yıkılma eşiğinde olan Türkiye'nin kurtarılmasına harcardım. Ayrıca Devlet Bahçeli'nin Müge Anlı'yı bilmesi muhtemeldir ki televizyondaki gündüz programlarını izlemesindendir. Uzun yıllar önce Bahçeli'nin özel kalem çalışanı bana Devlet Bey'in Seda Sayan'ın gündüz programlarını sürekli olarak izlediğini söylemiş ve ben de bunu Yeni Çağ gazetesindeki köşemde kulis bilgisi olarak yazmıştım. Dahası var, Hürriyet gazetesi yazımdan alıntı yaparak bu haberi manşetine taşımıştı.
Demek ki Bahçeli'deki gündüz programlarını izleme alışkanlığı dünden bugüne hep var. Değerli takipçilerim, yeni bir haber daha Amerika Birleşik Devletleri'nden. Washington'a büyükelçi yapılan A K P eski milletvekili Murat Mercan kısa bir süre önce Henry Berkey ile bir araya geldi. Kimdir o Henry diye sorarsanız Fethullah Gülen'in Amerika Birleşik Devletleri'ndeki işbirlikçisi ve de ayağı adamıdır. O kadar ki bu isim FETÖ'nün on beş Temmuz'da yaptığı darbenin de içinde olduğu yazıldı, çizildi ve o süreçte Büyükada'da bir otelde olduğu da kanıtlandı. Soru şudur: böyle biri ile bu görüşme, bu buluşma neden? Üstelik Murat Mercan bu ismin bizzat ayağına gitmiştir. Hayır hayır, Mercan böyle bir şeyi Tayyip Erdoğan'a sormadan elbette yapamaz. Öyleyse ne var bunun perde gerisinde? Murat Mercan müphem bir karakterdir. Geçmişte Türkiye'yi A B D medyasına şikayet eden, dahası FETÖ'nün Amerika Birleşik Devletleri'ndeki toplantısına katılan biridir. Tayyip Erdoğan'a Katar gezisinde refakat eden gazeteci kılıklılar nedense bunu Cumhurbaşkanı'na sormadılar. Değerli dostlar, gelelim Ukrayna başlığına. Putin ile Joe Biden önceki gün iki saat bu konuyu görüştü. Dahası karşılıklı restleşmeler söz konusu oldu. Rusya, Ukrayna'nın NATO'ya alınmasına şiddetle karşı. Bunu güvenliğine tehdit olarak görüyor. Böyle bir süreç işlerse Ukrayna'yı işgal edeceğini söyleyerek sınıra büyük büyük yığınaklar yapıyor. Amerika Birleşik Devletleri de bunun üzerine Rusya'yı ekonomik abluka ile tehdit ediyor. Kısaca bölgemizde büyük bir gerilim söz konusu. Türkiye'nin bu gerilimden etkilenmemesi coğrafi olarak elbette mümkün değil. İlaveten Montreux bu süreçte daha bir önem kazanacak. Aynı şekilde Türkiye'nin Kırım işgalini tanımaması ve Ukrayna'ya gönderilen verilen SİHA'lar netameli başlıklardır. Tuhaflık ise şudur, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın bu konuyu İngiltere, Fransa, Almanya ve İtalya başbakanları ile görüşürken Recep Tayyip Erdoğan'ı aramaması, muhatap almaması. Bunun okuması ise A B D yönetiminin Tayyip Erdoğan'ı tamamen çizmesi, silmesi manasındadır. Tekrar ediyorum, Ukrayna'da başat ülkelerden biri konumu itibariyle Türkiye'dir. Eğer Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya ilişkileri gerginleşir ve kopma noktasına gelirse bunun Türkiye'ye menfi yansımaları olacak. Zira NATO ülkeleri Moskova'ya ambargo kararı alırsa Türkiye çok ama çok zorlanacak. Zira enerjiden turizm ve tarıma kadar hayati ekonomik ilişkilerimiz söz konusu. Noktalarken videolarımı paylaşın ve bizi izlemeye devam edin.